Silifke'nin yoğurdu, seni kimler doğurdu? Seni doğuran ana bal ile mi yoğurdu? Evet gençler, Spikerin gününde bugünkü rotamızı Mersin'e, Silifke'ye oluşturduk. Bu sezon özelinde benim onuncu karşılaşmam olacak. Bu yine bu sezon özelinde Silifke'deki ilk maçım olacak. Daha önce geçen sezonki bir maçlarını anlatmıştım Silifkelilerin. Hatta arkası gelmez dertlerimin. Oradan çağrıştırır bak şu tribün ve şu tribün karşılıklı söylemişlerdi. Takım mağluptu çünkü. Ee, bıktım illallah. Bize de bir gün kader güler. Güler inşallah. Ligimizde kolay maç yok arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Her maçın bir ayrı önemi var. Her maçın ayrı bir değeri var. Ve doğal olarak bugün oynanacak Silifke Belediyespor Kilis bin dokuz yüz seksen dört maçında da aynı şey elbette geçerli olacak. Zor bir maç. Maç hakkındaki diğer analistik detayları ben maç içerisinde vermeyi seviyorum. Hem maçta söyleyip hem burada söylemek mantıksız olacağı için bu bilgileri de maçtaki bölümden alıp e, vlogun içine eklemeyi planlıyorum. Bir şey daha söyleyecektim. Ne söyleyecektim ya? Ha. Silifke üzerinde şöyle tatlı bir anım var. Hüseyin Karabacak, bilmiyorum izler mi şu an bu bölümü ama izlemezse de ben kendisine yönlendiririm. Silifke e, Konya'dan çıktı. E, üçüncü lige çıktığı dönemde e, hatta yarı final ya da final, ikisinden birisi olması lazım. Konya'da maçlarını ben anlatmıştım. Hatta Hüseyin Karabacak golden sonra e, dudağı patlamıştı. Hatta canlı yayında direkt olarak onunla röportaj yaptık. Ya dedi işte gole sevindim, ne olduğunu anlamadım. Sonra da bir baktım dedi böyle. Kilis takımı Niğde'deki maçlarını ben anlatmıştım. Yine bu sezon özelinde Kilis'in bu sezonki ikinci maçı olacak benim nezdimde. Bu arada anlattığım maçların puan cetveli vardı ama uzun zamandır güncellemiyordum. Sanırım o da birbirine girmiş olmalı. Onu da sezon sonu itibariyle bütün sezonları kapsayacak şekilde yapayım. Şimdi Bal'daki maçları dahil etmemiştim. Ama öyle bir an geliyor ki mesela Silifke'nin Bal'daki maçını da anlattım ben. Ama şimdi kulüp bazına bakmam lazım, lig bazına değil.
O yüzden doğal olarak da böyle bir durum söz konusu. Silifke'de tatlı bir hava var. Muazzam bir hava var. Ben sevdim. Zaten kısa kolunun üzerine küçük bir ceketimi çektim. Ee, yaklaşık yirmi derecelik bir hava olacak. Tatlı bir esinti var. Ee, haricinde söyleyeceğim, ekleyeceğim bir şey var mı maç öncesinde? Yok. Maça şu anda iki saat var. Benim klasik rutinimdir. Maçtan önce en az iki saatlik bir periyotta statta olurum. Şöyle bir havayı koklarım. Şöyle bir atmosfere bakarım. Ee, yukarı çıkarım, yayın yapacağımız yeri çantamı bırakırım. Yanıma bir tane kağıt alıp aşağıya inerim. Takımların gelişini çekerim. Takımlar ısınmaya çıkarken onları çekerim. Eski dostlar varsa onları görürüm. Böylelikle ben de günü kendi nezdimde daha değerli kılmaya çalışıyorum. Klasik rutinlerim vardı ama işler birazcık daha yoğunlaşınca bu tip şeyleri yapamamaya başladık. Belli bir zamandan sonra olmuyor. Bu arada şurayı görünce aklıma geldi. Ben burada bir önceki maçımı anlattım mı kafam vurmuştum ya şuraya. Bakın. Şurada bir yer var ya, çok küçük bir yer. Evet, Silifke'de maç anlatmaya geldim ama çok değerli eski dostla karşılaştım. Sevgili Puyol bizlerle birlikte.
Merhaba.
<laughs> Abi öncelikle gerçekten Puyol'a çok benziyorsun. İsmi ne senin?
Benim adım Ali. Ben sadece müzikleri çalıyorum.
Tamam, sen sadece müzikleri yapıyorsun.
Evet.
Abi valla forma da biraz Barcelona'yı andırınca.
Olabilir, benzetirler ya top oynadığımız <laughs> zamanlarda.
Nerede oynadın abi sen?
Ben burada Silifke'de oynadığım zamanında da.
Hı hı.
E, S K K Spor vardı eskiden, Silifke Spor'un altında, orada oynuyordum.
Evet.
Stoper oynardım ben, güzel stoper oynardım. <laughs>
Hepimiz Puyol'un yolcusuyuz ama Mersin'de küçük de bir taraftarımızla birlikteyiz.
Yani.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adın ne senin?
Zeynep Ayla.
Zeynep, Hasan, ben de çok memnun oldum. İyi misin?
İyiyim.
Atmosfer nasıl? Sıcak burası biraz.
Evet.
Nasıl olacak? Güzel maç bizi bekliyor mu?
Evet.
Tamam, bir el salla bitirelim hadi. <laughs> Eyvallah.
Silifke'nin her zaman arkasındayız. Yine her zaman olduğu gibi kazanacağını düşünüyoruz.
Her maç zor, oynanmamış her maç zordur. Ama biz de kolay rakip değiliz. Ziraat Türkiye Kupası'nda Ahmet'e yaptıklarımızı tüm Türkiye gördü Ahmet Spor maçında.
Her zaman için Silifke Belediyespor favoridir. Ee, rakiplerimiz geçen sezonda biliyor bizleri. Takımımız çok iyi. Her zaman güveniyoruz. Yenmek yenilmek önemli değil. Her zaman Armağan'ın peşindeyiz. Yenilse de arkasındayız, yense de arkasındayız. Urfa'ya da gideceğiz, Malatya'da gideceğiz. Armağan neredeyse biz oradayız.
Silifke'nin olduğu her yerde Silifke her zaman favoridir. Bunu göstermeye geldik bugün. İnşallah alnımızın akıyla çıkacağız, üç puanımızı alacağız.
Yüzde yüz kazanacağız. Başka çaresi yok.
Bu buranın demirbaşı daha iyi. Demirbaşı bu buranın.
Başka çare yok.
Abi ben maçın spikeriyim. Sen maçın adını yaz çıkar bu.
Ha ma yok abi, maçın spiker bizde maç mı anlatan var. Habib ne Habib abim orada gol gol diye bağırıyor.
Bir kanaldan Sıfır T V'den herkese mutlu günler sevgili futbol severler. Silifke haftaya dokuz puanla onuncu sırada girdi. Rakibi Kilis ise sekiz puanla on üçüncü sırada yer alıyor. Haliyle biraz daha ateş hattından uzaklaşmaya çalışan bir ekip Kilis. Silifke'yi yakalamaya çalışıyor. Silifke'de üst grubu yakalamaya çalışıyor. Silifke'de şehir stadyumunda her şey hazır. Bizler hazırız. Hakemler hazır, futbolcular hazır, temsilcilerimiz hazır. İbrahim Alper Gümüş Konya bölgesinden maçın temsilcisi Murat Ceylan da müsabakanın gözlemcisi olarak bugün sahada görev alacak. Bugün sahada görev alan bütün herkesi tek tek ismen ifade ettiğimi düşünüyorum. Ve artık gönül rahatlığıyla bizler de ilk düdüğü bekliyoruz. Saatini kontrol etti, oyuncuları kontrol etti, çizgiyi kontrol etti. Biliyorsunuz resmi prosedür gereği maçın hakemi dördüncü hakeme, dördüncü hakem de maçın temsilcisine okey verdikten sonra bu dizgi üzerinden maçın başlama düdüğü geliyor. Ve zorlu doksan dakika başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz gönülden. Kullanıldı. Arka direkte Emrehan çıktı, aldı topu. Tayyip güzel bıraktı. Tek topla şimdi takım arkadaşını İlkay hareketlendirdi. İlkay. Soldan geliyor Silifke. İlkay. Tayyip top istedi. Aldı da şimdi önüne. Paslaşarak kullandı. Tayyib Kanarya. Mersin'de gol sesi geliyor tribünlerden. Tayyib Kanarya takımının en golcü oyuncusuydu. dört golü vardı. beşinci golünün sevincini yaşıyor. Tayyib Kanarya, işte pozisyonu tekrarı. Bağıra çağıra geldi top. Tayyip istedi, aldı, verdi, geri aldı, düzeltti, vurdu, skoru buldu. yirmi üç numaralı formasıyla Tayyib Kanarya. Bu arada yeniden geldi Silifke. Şu şansı şu top ağlara gidiyor. Bir kez daha. Ama offside bayrağı havada. Gol değer kazanmıyor. Uğur Ahmet Özler ağları havalandırmıştı. Dakika yetmiş yedi. Ama ağlara giden bu top gol değeri kazanmıyor. İşte pozisyonun tekrarı. Uğur Ahmet Özler böyle yaptı vuruşunu. Topu ağlarla buluşturdu. Ama gol değer kazanmadı. Kilis takımı geldi bu kez. Kilis takımı golü buluyor. Bir yandan notlarımızı alırken bir yandan gol sevinci yaşanıyor. Bir yandan itirazları var. Neler oldu neler.
İşte pozisyonun tekrarı. Burada faul bekliyor. Bayrak kalkmış. Yardımcının uyarısı var orada. Pozisyon tekrarını bir kez daha alabilirsek ekranlara. İşte burada yardımcının bayrağı havada. Son vuruş. Halil skoru buluyor.
Taç. Ve maçtaki son düdük geliyor. Silifke Şehir Stadyumunda.
Silifke'de maçı tamamladık. Biraz olaylı bir sonuç oldu. Problemli bir bitiş oldu. Ee, işte koridorlara sıçrayan oradaki tartışmalar falan da oldu. Bilmiyorum. Ya artık rutine biner gibi bir şey oldu ve bu e, benim hoşuma gitmiyor ya. Yani her maç sonunda bir olay, tartışma, bu artık rutin oldu. Yani bunun olmadığı bir maç yok neredeyse. Ve bu biraz e, rutine binmese daha iyi olur ama bir tarafın canı yanıyor, bir taraf canı yandığını düşünüyor. Ya da bir tarafın hakkı yeniyor, bir taraf hakkının yenildiğini düşünüyor. E, bunların sonuçları da bu şekilde işte tartışmalara, kavgalara, gürültülere yol açıyor. Şimdi dediğim gibi Silifke Stadyumunda, şehir stadyumundaki artık son saniyelerim benim de. Maç sonu benim için klasiktir biliyorsunuz. Röportaj almak taraftardan ya da oyunculardan ama şu anda ortalık o kadar çok gergin ki ne yapacağımı bilmiyorum. Maçın temsilcisi de Konyalı biliyorsunuz. İbrahim Alper Gümüş. O da yakın markajda zaten her şeyi inceliyor böyle. Maşallah var hocamın. Şimdi en son ona da hocam güle güle yolun açık olsun diyeceğim. Yola koyulacağım. Şimdi Mersin'de maçı tamamladık. Yavaştan yola revan olacağız.